Ya eşek kadar oldun, kucağa alınmıyorsun.
Oyna oyna.
Kucağa alınmıyorsun artık sen.
İşte katil pitbulllar.
Ya kucağa alınmıyorsun artık.
Bunlar birer katil.
Ya kucağa alınmıyorsun artık. Kucağa alınmıyorsun.
Evet, şu an pitbull saldırısını izliyorsunuz. Ve iki tane birden yavruyla birlikte. İşte olay büyüyor.
Gel. Gel. Gel.
İki pitbull birden saldırıyor.
Gel. Gel. Gel.
Ve Bam Bam son hamlesini yaptı. Hadi.
Seni öldürürüm, seni öldürürüm. Ya! Beni yediniz. Beni yediniz. Beni yediniz. Beni yediniz. Senin ağzını burnunu kapatırım. Ağzını burnunu kapatırım.
İşte katil Bam Bam'ı izliyorsunuz.
Isır. Al ısır, ısır. Hadi gel.